Kimin bu küpe?
Daha ne kadar sürecek bu oyun Ziya?
Benimle beraber bahçeye gelir misin lütfen?
Daha ne kadar birbirimizi tanımazdan geleceğiz?
Hatırlanmaya değecek bir geçmiş olduğunu düşünmüyorum.
Benim ayarlarımla oynama Ziya.
Mehmet tıpkı senin gibi çok iyi bir evlat. O da karısını memnun etmek istiyor. Ama bunu yaparken de bazen ailesinin ne hale geleceğini düşünmüyor.
Ve onu herkesten, gerekirse kendi ailesinden bile koruyacağım.
Kendi ailenden nasıl koruyacaksın?
Bu mektubu okuyacak bak, rezil edecek bizi herkesin içinde.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.